Şiro gerçekten çok iyisin. e, <laughs> yok canım abartmayın. Suyumuzu içtiğimize göre yola devam edelim mi? Yıldız sonra kaldık yerden, yerden devam, ediyoruz. Devam ediyoruz. Birazdan hava kararacak. Aa! Hava karardı biz çölün ortasındayız. Çok eğlenceli. Bence <laughs> çok romantik. Hı -hı. ...Nado sayesinde geldik. <laughs> Aaa! korktuk değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Hep birlikte heyecan verici bir macera yaşamamızı dilemiştim. Aa, Aa, Aa. Öyleyse dileyin gerçekleşmiş ara. Ha? Yani biz bunca zahmete senin yüzünden mi girdik? Umarım benim dileğim de böyle gerçekleşir. Ha, ne o? Ne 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 benim dileğim her zaman, her yerde hep birlikte olmamız. <Gülüyor> <Ha>. <Gülüyor> Aa, çocuklar, çocuklar uyanın, uyanın! Baksanıza bu bir kartal. Hmm. Yok canım martı. Aa. İyi de martılar deniz kenarında yaşar. Aa. Ha? Aa. Ha? Ama biz çölün ortasındayız. Hı, gidip bir bakalım. <laughs> ay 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 Bayılmaz İşte benim dileğim de gerçekleşti. Aa, öyle mi? Ben de denizi görmeyi dilemiştim. Aa. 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 Desene bunca zahmete de senin yüzünden girmişiz. <laughs> Şiro iyi ki bunu dilemişsin. Ben de denizi severim. Shiro. <laughs> <laughs> Sonunda oldu, yıldız kaydı. Ha? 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 Ay, Madop, <laughs> senin dileğin ne olacak? Ben çoktan dilek tuttum bile. Ne dilek? Yaksı şehrinde yaşayan çocukların dilekleri gerçek olsun diye. <gülüyor> <gülüyor>